Diğer taraf.
Araba gel, arabanın üstüne getir.
Zor zor yetişemez ya. Büyük. Yok yok. Anıl yetişir misin lan?
Hareket etme bir dur geleyim bakayım.
Bir ihtimal abi.
Aa ona bak, beni taşıyorlar sana doğru ha.
Bir.
Adam. <laughs>
Tamam hareket etme, hareket. Çok canın gidiyor öyle abi.
Solda gülüm biraz. Solda. Yo yetiş.
Bırak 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 bırak. Şöyle bırak.
Sol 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 sol. Bırak istersen bırak. Bırak, geldi hain insan. Hayır. <laughs>
Ver ver ver. Ay.
Adamsınız adamsınız.
Don't give up.
Sizin o şeyiniz yeter.
Your teammates can still recall you.
Uğraşınız yeter kardeşim.
Ben ilk başta gitmeseydim yetişirmiştim ha. Direkt kaldırmaya gittim.
Aynen ya. Ah be. Canım çok gitti. Bir kere bayıldım ya.
Aga be.
Ya hain insanlar. Ama benim sıktığım mermiye bir baksanıza. Ya böyle bir şey olamaz ki ya. Yani adama sıkıyorum, arabanın önüne çarpıyor ama arabanın önü yok.